Merhaba arkadaşlar, ben geldim tekrar. Ee, bir takipçim sondaj çalışmasında e, bulunmuş. Hatta bir tane firması olan, bir tane de bizzat çalışmış olan sondaj çalışanı bana e, özelden ulaştı. Kendileriyle görüştüm. Çok önemli bilgiler aldım. E, bununla ilgili size bazı açıklamalar ve bazı görüntüler göstereceğim. Ama bundan önce neden sondaj kuyusuna Narin'i atmış olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü Salim Güran en son kızı ona telefon açtığında sondajın başındaymış. Yani en son bulunduğu yer sondaj kuyusunun olduğu yer. Ve sondaj kuyusu şu anda nerede? Bunu da öğrendim. Sondaj kuyusu Salim Güran'ın pamuk tarlasındaymış. Mısır tarlasında değil, pamuk tarlasındaymış. Buradan ihbar ediyorum kendilerini. Lütfen sondaj kuyusuna bakın. Sondaj kuyusu yaklaşık yüz ile bin metre arasında oluyormuş derinliği. O suya ulaşabilene kadar, yani suya ulaşabilene kadar ya da suya hiç ulaşamazlarsa yarıda bırakıyorlarmış. yüz ile bin metre arasında olurmuş. Genişliği elli santim ile bir metre arasındaymış ve e, bir çocuk rahatlıkla sığabilir. Minyon tipli, yani ufak tefek bir insan da rahatlıkla içine atılabilirmiş. E, bu yüzden kendileri de söylüyor, ben de söylüyorum. İhbar niteliğindedir. Lütfen sondaj kuyusuna bakın. Çok önemli, daha fazla vakit geçirmeden lütfen sondaj kuyusuna bakın. Ben bu arada şunu sordum. Dedim ki bir metre oldukça derin. Yani onun içerisine e, görebilir miyiz? Yani oraya birisi atılsa bulabilir miyiz? Bulunabilir dendi. Çünkü sondaj e, e, yapıldığında kuyu kamerası deniyormuş ona. Kuyu kamerasıyla jandarma yetkilileri gidip bakarlarsa eğer oraya atıldıysa mutlaka bulunur dediler. O yüzden tekrar söylüyorum, Salim Güran'ın mısır tarlasının şey e, pamuk tarlasında bulunan sondaj kuyusunu, hatta e, Salim Güran'ın başka sondaj kuyuları var mı tarlalarında, bunları da araştırın. E, siz biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorum. Nasılsa biliyorlardır deyip ben susmak istemiyorum. İhbar niteliğinde bu yayını şu saatte açıyorum. Dilerim faydası olur. Dilerim eğer oraya attıysan Salim Güran, Narin Güran'ı oraya attıysan eğer daha fazla çürümeden lütfen bulun. Şimdi size şu Salim Güran'ın vermiş olduğu ifadeyi yakından bir daha göstereyim. Hepsini okumayacağım. Çocuklarımı eve bıraktıktan sonra tekrar pamuk tarlasına gittim.
Burada çalıştık. Burada da yazıyormuş zaten pamuk tarlası. Ben birkaç kişiye hemen sordum hani sondaj şeyi kuyusu nerede diye, pamuk tarlasında. Burada da yazıyormuş zaten. Burada çalıştıktan sonra sondaj kuyusunun bulunduğu yere geldiğimde akşam olmuştu. Çalıştıktan sonra sondaj kuyusunun bulunduğu yere geldiğimde akşam iki kere yazılmış. Saat yirmi civarı kızım beni telefonla arayıp Narin'in kaybolduğunu söyledi. Telefonu kapattıktan sonra yanındakilere yeğenimin kaybolduğunu, gitmem gerektiğini söyledim. Köye girdiğimde bütün köy dışarıdaydı. Şimdi telefonun e, çekmediğini, bu yüzden hani kapalı göründüğünü falan bir saçma sapan bir açıklama yapmıştı. Burada telefonun çektiğini de görüyoruz ama en önemlisi sondaj kuyusunun yanındaymış. Yani şey e, Salim Güran kendisine telefon açıldığında, yani Narin'i alıp gittiğinde, Narin'i alıp gittikten sonraki zamandan bahsediyoruz. Sondaj kuyusunun yanındaymış. Benim için önemli olan bu kısım. Şimdi sondaj kuyusunu ve sondaj kuyusunun bir videosunu göstereceğim. Kendi gözlerinizle görün. Bir çocuk, özellikle Narin gibi narin, ince yapılı küçük bir çocuk rahatlıkla onun içine Salim Güran tarafından atılmış olabilir. Atıldı diye iddia etmiyorum ama atmış olabilir. Deliller onu gösteriyor. Çünkü telefon açıldığında, yani Narin'i arabaya alıp benzin istasyonuna gidip oradan gittiğinde pamuk tarlasına gitmiş. Sondajın yanındaymış. Ve o yüzden bu kadar rahat olabilir. Nasıl sondaja attım kimse bulamaz diye düşünüyor olabilir. Ama sondaja e, kuyu kameralarıyla bin metrede olsa girilebiliyormuş. Lütfen daha fazla vakit kaybetmeden bu kuyu kamerasıyla şu sondaj kuyularının içerisine lütfen bakın. Eyvah, fotoğrafları yüklememişim. Bir saniye bekletiyorum. Çok değil. Bir iki saniye hemen fotoğrafları yükleyip geliyorum.
Evet, yükledim şimdi. Yani ben görüntüleri görünce dehşet oldum. Eminim siz de dehşet olacaksınız. Çünkü korkunç yani. Bu sondaj kuyusunun, takipçimin yolladığı sondaj kuyusunun deliği. Bunun delik, delik genişliği elli santimmiş. elli santimle bir, bir metre arasında oluyormuş bunların şeyi, genişliği ve derinliği yaklaşık bin metre. yüz ile bin metre arası. Benim e, takipçimin bu açmış olduğu çukur üç yüz metreymiş derinliği. Bu. Ama dehşet olacağınız başka görüntüler ve videolar da var. Bir dakika. Bunu da göstereyim. Bunun çapı bir metre. Şu sondaj kuyusunun. Yani Salim'in o saatte orada olması ve bu şeyin sondaj deliğinin bu kadar geniş ve derin olması beni dehşete düşürdü. Çünkü birkaç kişiye sordum ben, soba borusu kadar demişlerdi ama soba borusu kadar değilmiş. Ve sondaj işiyle uğraşan e, bir emekçi kardeşimiz, hatta iki tane emekçi kardeşimiz bana bunları şimdi biraz önce detaylı bir şekilde verdi. İkisiyle de sağ olsun görüştüm. Ama isimlerin verilmesini istemediği için isimlerini vermiyorum. Bu bilgileri aktardığınız için çok teşekkür ediyorum. Oldukça geniş ve buraya bir çocuk rahatlıkla sığar. Lütfen, lütfen buna mutlaka bakın. Bu çok önemli. Bakıp bakmadığınızı bilmiyorum. Ama ben öyle bir çalışma görmedim. Ama bakmadıysanız daha fazla vakit kaybetmeden yaklaşık bin metre, ne, ne kaç metre olduğunu, yani Salim'in kaç metrelik bir kuyu açtığını bilmiyorum. Ama siz yine de tedbirli olarak bin metrelik bir kabloyla beraber, kamerayla beraber lütfen şu sondaj kuyusunun içerisine bakın. Bu çocuğu buraya atmış olabilir ve büyük ihtimalle de buraya atmış. O yüzden bu kadar rahat. Nasıl onun içine attı kimse bulamaz diye düşünüyor olabilir. Ve size videosunu izleteceğim şimdi. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Kaybetmeyelim.
Vakit kaybetmeyin. Lütfen vakit kaybetmeyin. Bu çocuğu bulun. Allah'ım sen kötülere bu kadar fırsat verme Allah'ım ya. Bu kadar ekmeklerine yağ sürme. Kimse korumasın onları. Hiç kimse korumasın. Hiçbiriniz korumayın. Küçük bir çocuğa. Bundan önceki yayını açtığımda henüz şeyin Ferit Demir'in o videosunu izlememiştim. Videonun on ikinci saniyesine gelmişim. Nedense tamamlamadan bitirmişim. Ferit Bey'in e, anlatımlarından hani infial yaratmasın diye anlatmıyorlar ya, Ferit Bey üstü kapalı olarak anlattı. Şoför koltuğunda olduğu için ve şoför koltuğunda büyük ihtimalle Narin'in bir taraflarına dokunduğunu söylüyor Ferit Bey. Yani daha ne anlatsın adam? Üstü kapalı bir şeyler anlatıyor. İnfial yaratmaması için söylenmiyor ama sanırım amcaya ait de orada bir D N A bulundu ki Ferit Bey bu şekilde bunu söylüyor. O videoyu da birazdan paylaşacağım. Sizler de görün onu. Ee, YouTube toplulukta paylaşacağım. Onun haricinde diğer sosyal medya hesaplarını da paylaşacağım. Ben bunu duyunca mideme yumruk yemiş gibi oldum. Önceki yayında söyleyemedim ama bunu da söyleyeyim. Ee, şoför koltuğunda bulunmuş olması bunun öyle içeri girmesiyle şununla bununla hiçbir alakası yok. Yani o çocuğa o şoför koltuğunda istismarda bulunmuş gibi düşünülüyor, düşünüyoruz. Çünkü bu çocuk durup dururken yok edilmedi. Bulunmayacağını sanıyorsun ama dilerim Allah elini ayağına dolaştırmıştır. Lütfen tekrar söylüyorum yetkililere, sondaj kuyusuna mutlaka bakın ve Salim'in kaç tane tarlasında kaç tane sondaj kuyusu var? Köyle mesafesini hesaplarsanız zaten bunlar ortaya çıkar. Lütfen daha fazla vakit kaybetmeyelim. Bulalım şu çocuğumuzu. Size sondaj kuyusunu tekrar göstereyim, fazla tutmayayım. Korkunç yani bu kuyular korkunç ama en korkuncu şu. Bu. Gördüğünüz gibi bunun çapı bir metre. elli santimle bir metre arasında oluyormuş zaten çapı. Salim'in de o zaman bu kuyunun yanında olduğunu ve bu kuyunun yanından köye geldiğini de biliyorsak, yani hepimiz biliyoruz bunu zaten. İfadeler parça bölük pörçük paylaşılıyor e, bizlerle. Yani pek çok şey yakaladık. Lütfen çok rica ediyoruz. Şu sondaj kuyularına bakın.
Salim'in rahatlığı bundan. Hiç bulunamayacağını zannettin değil mi? Eğer buradaysa bu çocuk hiç bulunamayacağını, hiçbir sondaj çalışanının bir şekilde bizlere ulaşıp da bazı bilgiler verip işte bunları ortaya çıkartacağımızı hiç düşünmediniz değil mi? Lütfen de, gerekli e, teçhizatınızı da yanınıza alın. üç yüz metredir, beş yüz metredir diye güvenmeyin. Siz yine bin metrelik bir kabloyla beraber oraya kuyu kamerasıyla gidip lütfen şu çocuğu bulun artık. Hepiniz kendinize iyi bakın. Dilerim bir sonraki hafta, şu an cumartesideyiz. Bir sonraki hafta Narin'in bulunduğu haberi, haberini yaparım dilerim. Dilerim tüm kanallar Narin'in bulunduğu haberini yapar. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi geceler.